Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gece Ramazan ayının bitişi ve bayram gecesinin girişi arkadaşlar. Bu gece bayram gecesi. Bu gece için çok çok büyük mükafatlar var yine. Yani öyle bir namaz var ki çok önemli bir hadis-i şerif ve bu namaz bütün sahih kaynaklarda da var olan, yıllardır bilinen bayram gecesi namazı. Bu namazı ömrünüzde bir kere olsa dahi kılın, çok büyük mükafatını göreceksiniz. Rebi İbni Hüseym radıyallahu anh'ın Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed. Beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki Cebrail aleyhisselam bana İsrafil aleyhisselamdan, o da aziz ve celil olan Rabbinden naklen şöyle haber verdi. Her kim Ramazan bayramı gecesi 10 rekat kılar. Bakın, Ramazan bayramı gecesi 10 rekat kılar. Her rekatında bir Fatiha ve 11 İhlas suresi okur. Rükû ve secdelerinde ise 10 kere şu zikri okuyacak. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. 10 kere bunlar okunacak. Rükûda, secdelerde. Normalde rükûda ve secdelerde ne okuyoruz? Rükûda Subhane Rabbiyel Azim, secdede Subhane Rabbiyel A'la okuyoruz. Ama bu namazda rükû ve secdelerde Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber zikrini okuyacağız arkadaşlar. Namaz bitince de 100 kere estağfirullah, estağfirullah, 100 estağfirullah çektikten sonra secdeye kapanıyor. Secdede de Ya Hayyu Ya Kayyum Ya Zel Celali vel İkram Ya Rahmanü'd Dünya vel Ahireh ve Rahimehuma Ya Erhamer Rahimin Ya İlahel Evvelin vel Ahirin İğfirli zunubi ve tekabbel savmi ve salati. Türkçesi de şu, Türkçesiyle de yapabilirsiniz bu duayı. Ey gerçek hayat sahibi, ey her şeyi hakkıyla yöneten, ey celal ve ikram sahibi, ey dünya ve ahiretin Rahmanı ve Rahimi, ey acıyanların en merhametlisi, ey öncekilerin ve sonrakilerin ilahı, günahlarımı bağışla, orucumu ve namazımı kabul eyle diye dua ederse, beni hak peygamber olarak gönderen zata yemin ederim ki, yani peygamberimiz diyor bunu, beni hak peygamber olarak gönderen Yüce Allah'a yemin olsun ki Bu kişi secdeden başını kaldırmadan önce Allahü Teala onu bağışlar. Bütün insanların günahlarından daha büyük günahlar yapmış olsa bile ona ceza vermekten vazgeçer ve onun Ramazan ayını kabul eder. Bakın müjdeye bakın. Ramazan'da mesela tuttuğumuz oruçlarda sıkıntı var. Bazen gıybet yaptık, bazen dedikodu yaptık, bazen farklı günahlar işledik. Gözümüz harama ilişti. Veyahut farklı farklı günahlar. Yanlışlıkla işte yedik, içtik, sonra gerçi oruç bozulmuyor ama işte bu Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlarla ilgili olsun veyahut kıldığımız namazlarla ilgili olsun, hatalarımız, kusurlarımız var ise ki vardır zaten. Bunların hepsini Yüce Rabbimiz adeta görmezden geliyor arkadaşlar. Ve Ramazan ayınızda yaptığınız bütün ibadetleri topyekün hepsini tam yapılmış olarak kabul ediyor inşallah. Peygamber Efendimizin bu müjdesi gerçekten çok çok önemli, çok çok büyük. Yani böyle bir müjde Ramazan ayında bakın o kadar faziletli namazlar kıldık ama bu namazın fazileti olağanüstü derecede, yani tarifi yok. Geçmiş, gelecek bütün günahlar, herkesin, bak bütün insanların günahlarından bile daha büyük günah işlemiş olsanız Yüce Rabbimiz bu günahlara karşılık ceza vermekten vazgeçer ve onun Ramazan ayını topyekün kabul eder. Allah Allah, gerçekten muhteşem, olağanüstü bir fazilet arkadaşlar. Yani namaz yine çok basit. Bakın ikişer rekat olarak kılacağız. 10 rekat toplamında 5 tane ikişer rekat namaz kılacağız. Aynı öğle namazının son sünneti gibi düşünün. Sadece tek fark rükûlarda ve secdelerde Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber zikrini okuyacaksınız 10 kere. Bir de Fatiha'dan sonra 11 İhlas Suresi okunacak. Her rekatında Fatiha'dan sonra 11 İhlas Suresi okunacak. Şöyle iki rekat bir tarifini yapayım. Diğer iki rekatlar da zaten aynı. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan bayramı gecesi namazını kılmaya. Niyetimiz böyle olacak. Allahu Ekber dedik. Subhaneke'yi okuyoruz. Eûzü Besmele çekiyoruz. Ardından Fatiha suresini okuyoruz arkadaşlar. Ardından 11 tane İhlas suresi. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Ne kadardı? 11 tane. 11 İhlas. Fatiha'dan sonra 11 İhlas. Rüküye gittiğinizde ise Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah allahu ekber. Yani tesbih namazı kılanlar bilir bunu. Tesbih namazında da bu okunur genelde. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah allahu ekber. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah allahu ekber diye böyle hızlı da okuyabilirsiniz. Yani sorun yok. Ama daha yavaş okumak isteyenler varsa okuyabilirler. O zaman namaz birazcık daha uzun sürebilir. Rükûda 10 kere bu zikri okudunuz. Secdelerde de ikisinde de 10-10 yani. Birinci defa secdeye gittiniz 10 kere. İkinci defa secdeye gittiniz 10 kere Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah allahu ekber okudunuz. Kalktınız ikinci rekata. Besmele çektiniz. Fatiha suresi okudunuz. Fatiha'dan sonra yine 10 tane İhlas suresi okuyorsunuz arkadaşlar. Rüküye gittiniz. Rükûda 11 tane İhlas pardon. Fatiha'dan sonra 11 İhlas. Rüküye gittiniz. 10 adet Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah allahu ekber. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah allahu ekber dediniz. Sonra secdelere gittiniz. Secdelerde de aynı şekilde 10'ar adet Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah allahu ekber okudunuz. Sonra oturdunuz. Ettehiyyatü Allahümme salli Allahümme barik Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okudunuz. Selam verdiniz arkadaşlar. Kalktınız. İkinci yani üçüncü rekat 3 ve 4'ü kılacaksınız. İkinci ikiye kalktınız. 5 adet ikişer rekatlık namaz kılınacak. İkinci ikişer rekata geçtik. Aynı şekilde yine öyle kılıyoruz arkadaşlar. Yani iki rekat namazı kılmak maksimum azami kaç dakika sürer? 5 dakika, hadi olsa olsa 6-7 dakika sürsün. Yani hızlı okuyanlar 5 dakikada rahat bitirirler de 5 dakika diyelim. Toplamda 25 dakika falan sürecek namaz. Yani 25 dakika, yarım saat. Yarım saat sürecek olan bir namaza verilecek mükafata sizce değmez mi bu namazı kılmak? Gerçekten değer, olağanüstü bir şekilde değer hem de. Bu namazı inşallah bu gece kılalım arkadaşlar. Gerçekten büyük bir mükafat var. Rabbim makbul eylesin. Bayram gecesinde ettiğimiz bütün duaları Rabbim kabul eylesin inşallah. Namaz bitince de en sonunda artık namaz bitti. 100 kere estağfirullah çekeceğiz. Sonra secdeye gideceğiz arkadaşlar. Bu secdede yine burada Ya Hannan, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celal vel İkram, Ya Rahmanü'd Dünya vel Ahireh ve Rahimehuma Yani dünyada ve ahirette Rahman ve Rahim'dir. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel evvelin vel ahirin, iğfirli zunubi ve tekabbel savmi ve salati. Burada şunu söylüyor Rabbimiz. Ey gerçek hayat sahibi, ey her şeyi hakkıyla yöneten, ey celal ve ikram sahibi, ey dünya ve ahiretin Rahmanı ve Rahimi, ey acıyanların en merhametlisi, ey öncekilerin ve sonrakilerin ilahı, günahlarımı bağışla, orucumu ve namazımı kabul eyle. Bu şekilde duanızı yapmanız yeterli. Ey gerçek hayat sahibi, bizleri yoktan var eden Allah'ım. Bunu secdedeyken yapıyorsunuz tabi. Yani bu duayı yapamazsanız bile arkadaşlar secdeye gittiğinizde içinizden gelen her şeyi dökün duaya. Onu da yapabilirsiniz. Yani içinizden geldiği gibi dua da yapabilirsiniz. Ama mutlaka Ya Rabbi beni bağışla, bütün günahlarımı bağışla. Bu namaz hürmetine bütün geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla diye mutlaka bunu söyleyin arkadaşlar secdedeyken. Rabbimiz inşallah makbul buyurur bu namazımızı. Muazzam ötesi bir fazilet var. Rabbim bu namazı bu gece kılabilmeyi nasip eylesin. Namazın vakti ne zaman? Akşam ezanıyla birlikte vakit zaten giriyor bayram gecesi ama bu namazı bana sorarsanız yatsıdan sonra kılın arkadaşlar. Zaten bu gece teravih de yok. Yatsı namazınızı kıldıktan sonra hemen bu namaza niyet edin ve bu namazı kılın. Gerçekten olağanüstü bir güzellik, olağanüstü bir mükafat. Rabbim inşallah hepinize kılmayı nasip eylesin. Evet, son orucumuzu artık bitiriyoruz. İftarla birlikte Ramazan-ı Şerif bitti. 29 gün. İnşallah Rabbim bütün ibadetlerimizi makbul eylesin. Ramazan boyunca bizimle birlikte olan bütün kardeşlerimize de öncelikle Allah razı olsun diyorum hepinizden. Gerçekten muhteşem bir Ramazan geçirdik. Rabbim kabul eylesin inşallah. Güzel bir Ramazan geçti. Rabbim bir dahaki Ramazan'a yine yetişen, erişen kullarından eylesin cümlemizi. Rabbim cümlemizi affeylesin. Kanalımıza abone olan, destek olan, yorum yazan bütün kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah ahirette karşılarına çıkartsın. Hepinizin karşısına çıkarsın. Evet, güzel bir Ramazan geçirdik. Bir dahaki Ramazan'da da inşallah yine beraber oluruz. Rabbim bayrama güzel bir şekilde çıkabilmeyi, bayramda sevdiklerimizle bayramlaşabilmeyi, geçmişlerimize Kabir ziyaretinde bulunabilmeyi, sıla-i rahim yapabilmeyi nasip eylesin. Geçmişlerinize bayram gecesi bu gece Yasin okuyun okuyabilenler, Fatiha okuyup göndersinler. İnşallah onlar da bizlerden bir hatır bekliyorlar. Yasin-i Şerif'le onları da inşallah sevindirelim. Rabbim cümlemizden razı olsun. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Ramazan-ı Şerif bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Bu arada şeker bayramı tabiri kullananlar dikkat. Şeker bayramı tabirini kullanmayın arkadaşlar. Bu tamamıyla İslamiyet'in özüne aykırı, hatta bir kasıt var. Burada Ramazan ismi unutturulmaya yönelik bir kasıt var. Şeker bayramı diye bir bayram yoktur arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif bayramıdır ve Kurban bayramıdır. Şeker bayramı diye ağzına dolayanlar lütfen bıraksınlar. Yüce Rabbimiz Ramazan diye isimlendiriyor ama birileri kalkıp Yüce Rabbimizin isimlendirdiği bayramı örtmeye çalışıyor, gizlemeye çalışıyor. Rabbim onlara fırsat vermesin. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bugüne kadar hep böyle şeker bayramı, şeker bayramı gibi, hatta televizyonlarda, reklamlarda bile bakıyorsunuz şeker bayramı diyorlar. Yani milletle dalga geçiyorlar resmen. Bundan sonra asla şeker bayramı demeyelim. Çocuklarımıza da bunu öğretelim, bunu yaygınlaştıralım. Allah hepinizden razı olsun. Bayramımız mübarek olsun.
Elveda, elveda, şehri sıyam elveda. Elveda.